Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither oynayacağız. Beğendiğim bir oyun açıkçası. Okey. Baba sen beni öldürsün. Sen bana öldürsün kardeşim. Bu arada arkadaşlar çok iyi oynuyorum söyleyeyim. Yani bir sıralamayı görürüz. Evet. Çok güzel gördük. Reklam geç. Çok güzel gördük. Evet, ilk adam öldü. Lan sen niye benim kuyruğuma geldin? Oo, bunu da aldık. Ben dedim size abi iyi oynarım diye. Sıralamada kendimi görmek istiyorum bu videoda. En az onuncu. Hadi gel buraya. Çevreledim onu. Evet arkadaşlar, Slither nio'nun en iyi taktiği. Adamın etrafını çevreleyin. Hatta lan Türkmüş. Salsam mı? Evet saldım. Bakın çıktım. Çık çık. Çıkacağım derken öldü. Ben vallahi salmıştım, öldü. Kendi öldü yani. Bende bir sıkıntı yok. Hamza karşı Hamza. Hamza da buradaymış. Ben nasıl kasılıyorum? Alıyorum küçükleri içime. Dönüp duruyorum. Deli danalar gibi dönüyorum. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu oyun zaten çok kolay bir oyun. Bu oyunda yapacağınız ilk şey büyük birini öldürüp büyük olup insanların etrafını çevirip daha çok büyük sıralamaya girmek. Zaten sonuncu beş bin mi? E tamam, ben sıralamadayım kesin. Şimdi hemen giriyorum şu anda bakın. Şimdi bunları ölünce ben girmiş olacağım zaten. Çok kolay iş. Dedim ben size oyun kolay diye. Üç kişi birden içime aldım şu anda. Oyun işte bundan kolay. Yeterince büyükseniz çok fazla kişiye üstünlük sağlıyorsunuz.
Sen de onu ye. Evet arkadaşlar, sıralamaya girmemize bin altı yüz kaldı. Ve evet, girdik mi? Girdik mi? Hadi be, çok az kaldı. Bakın arkadaşlar. Şimdi onunculuğa bakın arkadaşlar yukarıda. Oyunların kralı. Hatta dokuzuncuyuz. Yes. Şimdi sekizinciyiz. Alamadık sekizinci. Ama onu da alacağız hemen. Şunu öldürelim. İçimiz. İçime seni alacağım lan. Çok küçüksün ama. Hayır. Olsun. Hadi bakayım. Oha. Yemin et. Oğlum bu kadar büyük. Bu kadar. O kadar büyük dedik, adam küçücük çıktı. Şunu öldürürdüm daha iyi olurdu be. Ben bunu öldürürüm ki kaki. Kanki, kaki, kaki, kanki, kanki. Evet. Oyundan bıktığımı anlamışsınız burada. Bir video çift oyun. Yine ortaya karışık oyunlar oynayacağız. Çoğunlukla Brawl videosu gelmez arkadaşlar. Neden diye sorarsınız. Brawl Stars'tan bıktım ya kaç zamandır bana bir karakter vermiyor. Bakalım bakalım bakalım. Ne oynasak? Evet. Evet. Tower of Hell. Çok sevdiğim bir oyundur. Ama arkadaşlar bana yani biraz izin verin, ben çok iyi değilim parkurda. Hayır iyiyim de Tower of Hell'in parkurları biraz zor oluyor, onun için iyi değil. Bu arada karakterimi yine değiştirdim. Her zaman değiştiriyorum arkadaşlar. Çoğunlukla değişik karakter seçtim. Şuradan late ortada kapatalım. Kullanacak yapalım. Bakın. Hatta dur normal oynayayım ya. Ben size demedim mi? Çok kötü oynarım. Bu arada bu Smile beleş. Yani ne demek? Beleş severiz. Aa bak beleş kardeşim de geldi. Bu benim arkadaşım bu arada oyunda.
Ya hayır. Ben niye o küçük yerlerden gitmeye çalışıyorum ki? Burası daha kolay gözüküyor da zıplayamıyorum bir türlü. Neden? Bakın arkadaşlar bu sefer de zıplayamazsam Roblox'tan da çıkıyoruz. Dedim. Ve zıpladım. Evet arkadaşlar şu anda duyabiliyorum. Duyabiliyorum. Oynayamıyor, oynayamıyor. Gerizekalı dediklerinizi duyabiliyorum. Oynayamıyorum, doğrudur. Sürpriz mask makaf. Adamın adı bak. Heh, tamam. Biraz shift noksuz geçilir. Kolay biraz. Yok diye ben oyun oynamayacağım ki. Ben dans edeceğim. Yok. You can't use emoji. Dedi ki sen de bu emoji yok, yapamayız. Karşım çoğu oyunda yapılıyor. Sen bana yaptın. Karşım benim. Sen benim canımı sıkmaya başladın. Tower of Hell. Yeter. Bu arada arkadaşlar şu anda en az elli tane falan arkadaş çıkıyorum. Yani arkadaş isteği atarsanız kabul ederim. Sıfır sıkıntı. Hatta dur. bin I Q merak ettim. O kadar yüzde yetmiş beşi beğenmiş. dokuz yüz kırk altı YouTuber oynamış. Ben de oynayayım. Ne diyor? Hayır, pink değil. Ya pink değil dedim ben sana. Mavi. Hayır, mavi de değil. Pink pink. Pinkie Pie. Ben. Ben pembelerin kralıyım. Pembe güzel. Bakalım bizim gönderdiğimiz mavi neydi? Keşke maviye binseymişim. Evet. Bu oyunda ne yaparsak yapalım burada geçemeyeceğimizi anlamışız. Bakalım. Şimdi maviye dönelim.
Yemin ediyorum bu adam deli. Yapmayı beğendim. Beğendim, ben de yapacağım. Ama zıplamalı yerlerde öleceğim. Adam öldü mü? Adam ölmüş. Adam ölmüş. Ben de ölürüm. Onun için burada bekleyeceğim. Hatta en başa doğru gideceğim. Nasıl bir mantık ya? Hayatımda böyle parkur oynayan gördünüz mü? Ben görmedim. Şahsi olarak ben görmedim. Evet ama şu anda kendimi görüyorum. Olamaz. Düşeceğim, düşeceğim. Vallahi düşeceğim. Ya tam en başa geldim ya. Ne kadar proyum ya. Pembe. Evet. Bana maviyi salın. Seninkine şuna binersin. Binemedim, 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 binemedim. Tamam. otuz yedi ela. Geçelim, geçelim. Evet. Sonunda be. Yaptım. Çok başarı kazandım kesin. Kesin bununla da yapamayacağım ama. İnşallah olur bununla. Bakalım oldu mu? Olmadı. Demek ki neymiş? Bu oyun kötü. Kötü değil. Kötü demiyorum. İftira falan bir şeyler atmıyorum. Ama yapamaz. Evet. O zaman biraz İngilizcem kötüdür. Ya. Afrikansik. Yap. Oyun orada kötü bir yazım var ki Afrikansik yazınca Afrikansik çıkmıyor. Hı, oynasam, oynasam. Evet. Ne güzel. Beğenirim kendim. Sen bunu yapamazsın diyor. Senin oyunun diyor. Delirdin mi sen diyor. Evet, ne oynasak? Bu değil, bu bed kötü. Evet, Mega One Obby. Ortaya karışık Obby, Obby. Obby. Video on beş dakika olur herhalde, bilmiyorum. Bu Obby'yi de oynamak istiyorum çünkü canım istiyor.
Bu bir de şöyle bir şey var. Buraya geçtik. Save'lemezseniz biter. Ya ben böyle gideceğim ya. Normal insanlar gibi gideceğim. Böyle daha hızlı oluyor. Hem ben parkur yeteneklerim zaten var ki. Ne yapayım bu coil. Coil kafana coil. Coil kafana döksün oil. Oil ne? Yağ. Evet, çok akıllıyım değil mi? Evet. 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 Burayı sevdirelim. Evet. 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 Neden zıplamadım? Evet. Evet. Burayı da sevleyelim. Tamam. Ne oldu be? Ekranda kaldı. Ha, tamam. Evet. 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 Burada yapmamız gereken tek şey. Denedim arkadaşlar, olmuyor. Denedim ben. Ben denedim, siz denemeyin.